Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 26. Lema'nın 5. bölümünü 13. Ricaya kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. 12. Ümit. Bir zaman Isparta vilayetinin Barla nahiyesine bağlı bir köyde, sürgün adı altında işkenceli bir esarette, yalnız ve kimsesiz insanlarla görüşmekten ve haberleşmekten men edilmiş, hem hastalık hem ihtiyarlık hem de gurbet içinde gayet perişan bir haldeyken, Cenab-ı Hak kusursuz merhametiyle Kur'an hakimin nüktelerine ve sırlarına dair benim için teselli kaynağı olan bir nur ihsan etmişti. O nurla acı, elemli, hazin vaziyetimi unutmaya çalışıyordum. Vatanımı, dostlarımı, yakınlarımı unutabiliyordum fakat ne yazık ki bir kişiyi unutamıyordum. O hem yeğenim, hem manevi evladım, hem en fedakar talebem, hem de en cesur arkadaşlarımdan olan merhum Abdurrahman'dı. 6-7 sene önce benden ayrılmıştı. Ne o yerimi biliyordu ki yardıma koşsun, bana teselli versin, ne de ben onun vaziyetini biliyordum ki onunla haberleşeyim, dertleşeyim. Halbuki şu ihtiyarlığımda bana öyle fedakar, sadık biri lazımdı. Sonra birden biri bana bir mektup verdi. Mektubu açtım, tam Abdurrahman'ın şahsiyetini gösteren bir tarzda olduğunu gördüm. O mektubun bir kısmı 27. mektubun fıkraları içinde üç açık kerameti bildiren bir surette yer almıştır. O mektup beni çok ağlatmıştı, hala da ağlatıyor. Merhum Abdurrahman mektupta pek ciddi ve samimi bir şekilde dünyanın zevklerinden nefret ettiğini, en büyük maksadının bana yetişip küçüklüğünde benim ona baktığım gibi ihtiyarlığımda bana hizmet ve dünyada hakiki vazifem olan Kur'an'ın sırlarını yaymakta kuvvetli kalemiyle yardım etmek olduğunu söylüyordu. Hatta şöyle yazıyordu: bana 20-30 risale gönder, her birinden 20-30 nüsha yazıp yazdıracağım. O mektup bana dünyaya karşı kuvvetli bir ümit verdi. Deha derecesinde zekaya sahip ve hakiki evladın çok üstünde bir sadakat ve bağlılıkla bana hizmet edecek böyle cesur bir talebe buldum diye o işkenceli esareti, kimsesizliği, gurbeti, ihtiyarlığı unuttum. Mektubu yazmadan önce ahirete imana dair bastırdığım 10. sözün bir nüshası Abdurrahman'ın eline geçmişti. Bu risale ona adeta bir derman olmuş, 6-7 sene boyunca açılan bütün manevi yaralarını tedavi etmişti. Gayet kuvvetli ve parlak bir iman ile ecelini bekliyor gibi bana o mektubu yazmış. Bir iki ay sonra Abdurrahman'la yine dünya hayatını mutlu edecek, mutlu bir şekilde geçirme beklentisindeyken maalesef birden onun vefat haberini aldım. Bu haber beni o derece sarstı ki 5 senedir hala tesiri altındayım. Öyle ki onun vefatı bana o vakit bulunduğum işkenceli esaret, yalnızlık, gurbet, ihtiyarlık ve hastalığımdan 10 derece fazla bir ayrılık elemi, rikkat ve hüzün verdi. Merhume validemin vefatıyla hususi dünyamın yarısı öldü diyordum.
Abdurrahman'ın vefatıyla da kalan yarı dünyam vefat etti gibi gördüm. Dünyayla alakam tamamen kesildi. Çünkü o burada kalsaydı hem ahirete ait vazifemin kuvvetli bir dayanağı ve benden sonra yerime geçecek tam bir hayrul halef, hem bu dünyada en fedakar teselli kaynağım, arkadaşım, hem de en zeki talebem, muhatabım ve Risale-i Nur eczalarının emin bir sahibi ve koruyucusu olabilirdi. Evet, beşeri yönüyle böyle bir kayıp benim gibi insanlar için çok yakıcıdır, acı verir. Gerçi görünüşte tahammül etmeye çalışıyorum fakat ruhumda şiddetli bir fırtına vardı. Evet, eğer ara sıra Kur'an'ın nurundan gelen teselli onu dindirmeseydi benim için dayanmak mümkün olamayacaktı. O zaman Barla'nın derelerine, dağlarına yalnız başıma gidip geziyordum. Issız yerlerde hüzünle oturup eskiden Abdurrahman gibi sadık talebelerimle geçirdiğim mutlu hayat levhaları sinema gibi hayalimden geçtikçe ihtiyarlığın ve gurbetin tesiriyle çabuk üzülmek dayanıklılığımı kırıyordu. Birden küllü şeyin halikün illa vecheh lehul hükmü ve ileyhi turcaun mukaddes ayetinin sırrı açığa çıktı. Onun vecihi zatı hariç her şey yok olacaktır. Hüküm O'nundur ve hepiniz O'nun huzuruna götürüleceksiniz. Kasas 88. Bana ya baki entel baki, ya baki entel baki dedirtti ve hakiki teselli verdi. Ey kendinden başka her şeyin fani olduğu tek baki. Evet, ben ıssız bir derecede o hazin halde şu kutsi ayetin sırrıyla Sünnetin Mertebeleri Risalesinde işaret edildiği gibi kendimi üç büyük cenazenin başında gördüm. Birincisinde kendimi 55 yaşıma kadar ölmüş ve ömrüme gömülmüş 55 Said'in kabri üstünde bir mezar taşı olarak hayal ettim. İkinci cenazede kendimi Hazreti Adem Aleyhisselam zamanından beri hem cinslerimin vefat edip mazi kabrine defnedildiği o büyük cenazenin başında mezar taşı hükmündeki bu asrın yüzünde gezen karınca gibi küçük bir canlı şeklinde gördüm. Üçüncü cenazede ise bu ayetin sırrıyla insanlar gibi her sene yeryüzünde seyyar bir dünyanın vefatıyla büyük dünyanın da vefat edeceği hayalimde canlandı. İşte Abdurrahman'ın vefatının hüznünden gelen şu dehşetli manayı tamamen aydınlatan, bana hakiki teselli ve sönmez bir nur veren bu ayeti kerime işari manasıyla imdadıma yetişti. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Ey Resulüm, sen böyle onların üzerine titrerken onlar senden ve yolundan yüz çevirecek olurlarsa de ki, bana yardımcı ve destekçi olarak Allah yeter. Allah kafidir. Ondan başka ilah yoktur. Ben ona dayandım, ona güvendim ve o bütün kainatın, bütün varlıkların idare merkezi olan Büyük arşın Rabbi, bütün kainatın mutlak sultanı, bütün varlıkların yegane sığınağı, besleyip yaşatanı, koruyup gözetenidir. Tevbe suresi 129. Evet, bu ayet şunu bildirdi. Madem Cenab-ı Hak var, o her şeye bedeldir. Madem bakidir, elbette o kafidir. İnayetinin bir tek cilvesi bütün dünyanın yerini tutar. Ve nurunun bir tecellisi zikredilen üç büyük cenazeye manevi hayat verir. Onların cenazeler olmadığını, belki vazifelerini bitirip başka alemlere gittiklerini gösterir. Üçüncü lem'ada bu sırrın izahı geçtiğinden onunla yetinerek burada yalnız derim ki, küllü şeyin halikün illa veche lehul hükmü ve ileyhi turcaun ayetinin mealini bildiren iki defa ya baki entel baki, ya baki entel baki cümlesi beni o gayet elemli ve hüzünlü vaziyetten kurtardı. Birinci defa ya baki entel baki dediğimde dünyanın ve dünyadaki Abdurrahman gibi alaka duyduğum sayısız dostumun geçip gitmesinden, onlarla bağlarımın kopmasından açılan sayısız manevi yara içinde adeta cerrahi bir tedavi başladı. İkinci ya baki entel baki cümlesi bütün o manevi yaralara hem merhem hem derman oldu. Yani sen bakisin, giden gitsin, sen yetersin. Madem sen bakisin, yok olup giden her şeye karşılık rahmetinin bir cilvesi kafidir. Madem sen varsın, senin varlığına iman ile bağlılığını bilen ve İslamiyet sırrıyla o bağa göre hareket eden insan için her şey var. Fanilik, ölüm ve yokluk bir perde, bir tazelenmedir. Ayrı ayrı menzillerde bir gezinti hükmündedir diye düşününce o yakıcı, ayrılığı hatırlatan hüzünlü, elemli, karanlık, dehşetli ruh hali tamamen sevinçli, neşeli, lezzetli, nurlu, sevimli bir hale dönüştü. Dilim ve kalbim, belki hal lisanıyla vücudumun bütün zerreleri elhamdülillah dedi. İşte o rahmet cilvesinin binlerce yönünden biri şudur. Hüzün menzilim olan o dereden ve hüzün veren o halden Barla'ya döndüm. Baktım ki bana ilmihale dair abdest ve namaz hakkında birkaç meseleyi sormak için Kule önlü Mustafa adında bir genç gelmiş. O zaman misafir kabul etmediğim halde onun ruhundaki ihlası ve ileride Risale-i Nur'a yapacağı kıymetli hizmeti ruhum adeta hissi kablel vuku ile okudu. Onu geri çevirmedim, kabul ettim.
Sonra anlaşıldı ki Risale-i Nur hizmetinde benden sonra da Hayrul Halef olarak hakiki bir varislik vazifesini tam yapacak Abdurrahman yerine Cenab-ı Hak Mustafa'yı bir misal suretinde göndermiş. Senden bir Abdurrahman aldım, karşılığında o dini vazifede sana bu gördüğün Mustafa gibi 30 Abdurrahman'ı hem talebe, hem yeğen, hem manevi evlat, hem kardeş, hem fedakar birer arkadaş olarak vereceğim demiş. Evet, Allah'a hamdolsun, bana 30 Abdurrahman verdi. O vakit şöyle dedim. Ey ağlayan kalbim, madem bu misali gördün ve o manevi yaralarının en mühimini tedavi etti, seni üzen diğer bütün yaraları da iyileştireceğine inanmalısın. İşte ey benim gibi ihtiyarlığında çok sevdiği evladını veya akrabasını kaybeden, ihtiyarlığın ağır yüküyle beraber ayrılıktan gelen ağır gamları da çeken ihtiyar kardeşler ve hanımlar. Benim halim sizinkinden çok daha şiddetliyken, madem böyle bir ayeti kerime yaramı tedavi etti, bana şifa verdi. Elbette siz Kur'an-ı Hakim'in mukaddes eczanesinde bütün dertlerinize şifa olacak ilaçlar bulunduğunu anladınız. Eğer imanla ona müracaat edip ibadetle o ilaçları kullanırsanız, ihtiyarlığın ve gamların o ağır yükü çok hafifleyecektir. Bu bahsin uzun yazılmasının sırrı merhum Abdurrahman'a çok rahmet duası ettirme düşüncesidir. Sizi usandırmasın, hem belki çok elem verecek, nefretle ürkütecek en acıklı ve en dehşetli yaramı size gayet nahoş, kederli bir şekilde anlatmaktan maksadım, Kur'an-ı Hakim'in kutsi dermanının ne kadar harikulade bir ilaç ve parlak bir nur olduğunu göstermektir.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.